Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber çok basit, hem farklı hem de çok şık bir artırma yöntemini göstereceğim size. Şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz. Bakın yapımı da çok güzel. Dilerseniz ben hemen size, biraz yaptım anlaşılması için artırma şeklinin hemen göstereyim. Şimdi yapmanız gereken önce ortaya 4 tane bakın artırma ilmeği koymak arkadaşlar. Bazı artırmalarda 1 ortaya 2 ama bu örneğimizde 4 tane ilmek ayırmanız gerekiyor artırma için. Bu 4 ilmeğe gelmeden önce hemen bir tane dolama yapıyorsunuz. Bakın şuradaki 2 ilmeğimden önce ilkini değil daha sonrakini düz olarak örüyorum. Fakat şişimden çıkarmıyorum. Bekletiyorum. Önceki ilmeği örüyorum. Onu da düz örüyorum. Şimdi ikisini beraber şişimden bırakıyorum, çıkarıyorum bakın. Daha sonra iki tane ilmeğimiz kaldı, artırma ilmeğimiz. Onu da yine öncekini değil daha sonraki ilmeğimizi şöyle arkadan yine düz şekilde öreceğiz. Alıyorum, girerek şişimden ilmeğimi şişimde bekletiyorum, çıkarmıyorum. Önceki ilmeği de yine düz olarak ön taraftan girerek örüyorum. Daha sonra ikisini birden şişten çıkarıyorum bakın. Şimdi 4 ilmeğimizi örmüş olduk artırmadaki. Hemen bir dolama yapıyorum. Burada şeklimizi vermeden önce artırmamızı yapmıştık. Daha sonra ilmeklerimizi örmüştük. Burada bitirdikten sonra artırmamızı yapıp diğer ilmeklerimizi örüyoruz. Ben burada kenarına düz uyguladım. Tabi dilediğiniz örneği uygulayabilirsiniz ama artırmalarda kenarlar düz olduğu zaman daha şık duruyor. Şimdi tekrar bir göstereceğim ön tarafa gelince size. Burayı düz olarak örüyorum. Arkada o ilmeklerimizi, artırmış olduğumuz ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz arkadaşlar.
Dolamış olduklarımızı, ördüklerimizin hepsini ters olarak öreceğiz ki ön tarafta artırma modelimiz belli olsun. Ben şimdi arka sırayı artırma yerine gelene kadar hemen örüp geliyorum. Artırma yerime geldim arkadaşlar. Bakın 4 tane şu önde düz olarak ördüğüm ilmekler, ondan sonra yapmış olduğum artırma, kenarlarda birer tane artırma yapacağız ki hem ajur oluşsun hem de artırmamızı yapmış olalım, hem şeklini verelim. Hemen o artırma yapmış olduğum ilmeğimi de bakın ters örüyorum arkadaşlar. Yine arkasından geçirip önce öndeki arkadaki ilmeği örmüştük, onu ördüm. Diğer ortadaki yine 4 ilmeğimi de arka sırada hepsini ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Bakın evet, bu da baş tarafta yapmış olduğum artırma ilmeği. Ajurumuz için bu artırmalı ilmeklerini yapmamız gerekiyor. Kenarlarda örneğimizi ortadaki 4 tane ilmeğimizi ördükten sonra o 4 tanenin sağında ve solunda birer tane artırma yapmış olduk. Bu şekilde örgülerinizde artırma modelini kullanabilirsiniz. Çok kolay hem de güzel, farklı bir artırma tekniği. Tekrar önden bir defa daha göstereceğim arkadaşlar size. Şu arka sıramı ters olarak tamamlıyorum. Hemen ön tarafta tekrar. Önemli olan burada bunu ortalamanız arkadaşlar. İlmeklerinizi kenarda sağda ve solda eşit sayıda bırakacaksınız. Ortada 4 tane ilmeği artırma ilmeği olarak kullanacaksınız. Ama bunu tam olarak ortaya yerleştirmeniz lazım. Sağda ve solda aynı sayıda ilmek bırakarak ortalayabilirsiniz. Hemen şurayı düz olarak örüyorum. Ben kenarda düz uyguladım. Dilediğiniz modeli uygulayabilirsiniz dediğim gibi ama düz bir örnekte daha güzel duruyor. Hemen örüp artırma yerime geleceğim. Düz olarak örüyorum.
Şu önde de artırma yaptığımız yeri de göstermek istedim size. Onu nasıl öreceğinizi ya da nerede artırma yapacağınızı anlamanız açısından. Bakın şu ortadaki 4 ilmeğimizi örüyoruz. Düz olarak ördüğümüz ilmekler bunlar. Ondan önce bir artırma yapmıştık. Onu örüyoruz arkadaşlar. Ördükten sonra bakın zaten belli oluyor. Hemen artırmamı yapıyorum. 4 ilmeğime geldim. Baştakini örmeden daha sonrakini ikinci ilmeğimi alıyorum. Şişimi düz olarak batırıp örüyorum. Fakat şişten çıkarmıyorum. Bakın sol şişimde duruyor. Hemen onun önündekini alıyorum. Örüyorum. Bu defa ikisini birden çıkarıyorum şişimden. Daha sonra sıradaki iki ilmeğimi de yine öncekini örmeyeceğim. Bunu bu defa arkadan batacağım. Düz olarak battım. İlmeğimi atıyorum. Yine şişimde bakın bekletiyorum. Ön tarafa gelip ilk ilmeğimi de önden yine düz olarak girip bakın ikisi de şişimde bekliyor. Bu defa bırakıyorum. Bunu yaptıktan sonra hemen dolamamı yapıyorum. Kalan ilmeklerimi bakın biraz önce artırmış olduğumuz ilmek, onların hepsini düz olarak örüyorum. Evet. Çok kolay, rahatlıkla yeni başlayan arkadaşlarımın bile örneklerine, örgülerine uygulayabileceği bir artırma modeli. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.